E, Rebic de çok beklenen bir isim, önemli bir isim. Özellikle e, şimdi Ghezzal bir türlü e, sezona hazırlıklarını yüzde yüz yapamadı. Bazı maçlarda oynamadı. Orada da bir soru işareti var. Cenk'in sakatlığı var. Aboubakar'ın Afrika Kupası var. Yani baktığınız zaman forvetteki o çeşitlilik ve güç odağı e, yok. Yani Aboubakar iyi formda, e, en azından e, Aralık sonuna kadar götürebilir ama e, Muleka durumu belirsiz. Ama kanatların güçlenmesi lazım. Kana, kanadı kırık Beşiktaş'ın uçması, Şenol Güneş'in onu uçurması teknik olarak mümkün değil ya da çok sıkıntılı olur. O yüzden Rebic ismi önemli bir isim. E, Milan'la görüşmeyi bizzat anlatayım. E, sürecin nerede kaldığını söyleyebiliriz. Rebic e, prensip olarak menajeri de e, Ahmet Bulut yönetiyor süreci de. E, Türkiye'ye, Beşiktaş'a gelmeye sıcak ama söyledikleri bir şey var. Milan'a top atıyorlar. E, Milan'da e, biliyorsunuz e, kadroya almadı e, ve teklifleri bekliyor. Diyor ki Rebic'le ilgili teklifleri verin. Yani satın alma tekliflerini alalım. Olmadı kiralama yapabiliriz. Evet, kiralama tekliflerini de bir değerlendirelim. İşte e, Beşiktaş'ta şu anda Milan'la Beşiktaş'ın e, istediği rakamlar arasında bir pozisyon var. Ne Beşiktaş işte maaşının bir kısmını Milan ödetmek istiyor. Milan diyor ki tamamını ödeyin alın diyor. Beşiktaş e, işte kiralama bedelini düşük tutmak istiyor. E, Milan'da işte onun için de bir bedel istiyor. Bu da e, yine e, Coutinho gibi Ağustos on beşini bulabilecek e, bir durum. E, buradaki Beşiktaş'ın izlediği strateji bu. Ama yarın bir strateji değişikliğine giderlerse e, başka bir şey olur. Bunun da altını çizmemiz lazım. E, bugün Sabah gazetesinde de özellikle şeyle ilgili de bilgiler vardı. Nino ile ilgili görüşmeler. Orada da Sabah gazetesinde ayrıca tebrik edelim. Güzel ayrıntı vermişlerdi. Bu süreçleri değerlendirirken Rebic, Coutinho Beşiktaş taraftarını heyecanlandıracak isimler. İşin püf noktası bu. Ee, süreç nasıl ilerleyecek? Beşiktaş yönetimi bu süreci nasıl tamamlayacak? Geç mi kalacak, erken mi bitirecek? Ee, bunlar da taraftarın beklediği konular ama Şenol Güneş önceliğim şu stoperi bitirin, ondan sonra başka bir yere gidecek diyebiliriz. Ee, hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Talisca konusuna e, değinelim. Talisca bir hayal, güzel bir hayal ama on milyon euroluk bir hayal. E, Beşiktaş bir taraftan Nino'ya işte altı milyon euro seviyesinde stoper arıyorsa, öbür taraftan Onana'ya dört milyon euro, dört nokta iki ödemişse, maliyetleriyle kesenin ağzını açmışsa, e, şimdi diğer taraftan Rebic, e, Coutinho diyor onların maaşları süreçlerini kovalıyorsa, burada da to- baktığınız zaman Talisca'ya da bir on milyon euro ayırması lazım. Beşiktaş'ın bütçesi buna uygun mu? Değil. Ya da Ahmet Nur Çebi Başkan'ın bu süreçle ilgili mevzusu var mı? E, böyle değil. E, o yüzden hep süreci görmemiz lazım ama Talisca işi biraz daha taraftar anlıyorum. Talisca isteniyor. Ama yöneticilerin söylediği Talisca on euro, on milyon euroluk maaşını karşılamamız hem dengeleri bozar hem alamayız şeklinde bir bakış açısı var. E, Talisca'nın e, birazcık e, burada fedakarlık yapması lazım. O da şu anda para kazanıyor.
Bırakırlar mı? O şartlarda gelir mi? Ya bir gün gelir Beşiktaş'a. Çok seviyor taraftar ama o gün bugün mü? Onu bilmiyorum ama Galatasaray bu kadar yıldız alırken, Fenerbahçe bu kadar yıldız alırken Beşiktaş taraftarının da e, Talisca'dan umması, onu hayal etmesi e, olağan bir durum ama hayatın gerçekleriyle e, yönetimin tarzına baktığımız zaman e, sanki e, yani Talisca şu an için e, zor gözüküyor.
Peki bu arada, e, izleyicilerimizden bazıları Galatasaray yayınını soruyor. Onu da buradan anonslamış olayım. E, saatler on altıyı gösterdiğinde Emre Kaplan'la birlikte Galatasaray yayınımızda olacak. Bunu da söylemiş olayım. Bu arada, e, sevgili Fatih Doğan yayınımıza gelirken bir formadan bahsetmişti. Bilmiyorum hala, e, aynı fikirde mi ama eğer aynı fikirdeyse onu da, e, buradan anonslayabiliriz. E, Aboubakar'ın çok güzel takım imzalı bir, e, formasıyla gelmişti. E, tabii ki sorulara da geçeceğim ama Fatih abi sen neler söylersin?
Yani Beşiktaş'ın e, Perşembe günü maçı var. E, bu karşılaşma çok önemli. Balkani maçı. E, konferans Avrupa'ya e, açılıyor. İlk maçı. E, maçın skorunu e, ve ilk golü atanı doğru tahmin edenler arasında bir kura çekeceğiz. E, o işi de Ceren'e bırakıyorum. E, yani maçın skorunu ve e, ilk golü atan kişiyi e, bilen, hani gol olmazsa e, kura sayılmaz. Birinin de gol atması lazım. E, bilen kişiye formayı hediye edeceğiz.
Şöyle, e, kura demeyelim de buna, e, kura çekmeyelim. E, doğru tahmin eden ilk kişiye, e, hediye edelim, olur mu?
Yani ben e, çok onu doğru bulmuyorum. E, o zaman e, ilk tahmini yaptı. E, bence aralarında skoru ve ilk golü atan ortak. Skoru bilen ve ilk golü atanı bilenin arasında,
Tamam, o zaman zaten onu bilen seçelim biz.
yani aritmatik onlar içerisinde. Amacımız zaten e, imzalı bir formayı, Aboubakar yeni formayı e, hediye etmek.
Hı hı.
Onu da
Bu arada hatta yanımızda gösterirsek de, e, izleyicilerimiz için de güzel olur.
evet, şöyle bir Aboubakar forması. Ama tabii bu bir çekiliş olarak bakmayın. Bu bir hediye. Yani e, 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 çok şey değil. E, bunu bir hediye edeceğiz birine de.
Bu arada, e, canlı yayınımızın ardından videonun altına, e, yazılan yorumları değerlendiriyoruz. Şu anda, e, tahmin etmenizin çok bir, e, önemi olmuyor arkadaşlar. Siz yayınımız bittikten sonra yorum kısmına bunları yazın. Şu anda biz yayınımıza kaldığımız yerden de devam ediyor olacağız. Ara ara da hatırlatmamızı yapacağız zaten. Sponsorluk soruları var. Merak ediliyor. Sponsorlukla ilgili son durum ne?
Sponsorluk sürecine başlamadan önce arkadaşlar bunu bir, bir çekiliş değil, bir hediye vereceğim. E, o da o zaman e, Ceren'in söylediğine dönelim bence. E, yani ilk e, skoru verene vereyim ben bunu, hediye edeyim. İçimden öyle geldi. E, bir organizeli bir süreç değil. E, onu da e, ifade edeyim. E, sponsorla ilgili görüşmeler sürüyor. E, Sponsorla da ilgili, Emirates'le ilgili e, görüşmelerin bu hafta içerisinde netleşmesini bekliyoruz. E, her şey olumlu gidiyor. E, artık Perşembe gününe Beşiktaş Stadı Emirates e, Park olarak diye şahsen bekliyorduk ama Perşembe'ye yetişir mi bu süreçler? Onu bilmiyorum. E, ama e, bugün yarın olumlu gelişmeler e, bekliyoruz. Aksi bir gelişme, olumsuz bir gelişme olmadı. Bu süreçler öyle bir günden iki güne bağlanacak şeyler var. Niyetler olumlu. Rakamlar on milyon euro civarında bir rakam var. beş yıllık bir anlaşma konuşuluyor ama bir sürü ayrıntılar olacak. Bununla ilgili hep birlikte bakacağız.
Bu arada formu orijinal mi ona göre tahmin yapalım demiş. Furkan Reis'e de buradan söyleyelim. Fatih Doğan'ın çakma forma alma ihtimalini, e, yüzde kaç görür ama ben hiç sanmıyorum.
Asla.
E, formu orijinal, abone olan kanalımıza bildirimlerini açan ve, e, doğru tahminde bulunan ilk izleyicimize bizden Aboubakar'ın orijinal imzalı forması, yani Fatih Doğan'dan, e, sizlere hediye edilmiş olacak. E,